denize doğru. Eğilmez başımıza taç yaptık. Hürriyeti zaferle kalbimize yazdık. Cumhuriyeti. Sakarya'dan su içtik. O çelik yuvaları yuvaları dağılmış bir avuç yumazayla. Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştuk. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk. Yol gö gösterdi göklerden bizi binlerce Ulufuklardan taştı al bayrağımız Koştuk aslanlar gibi Kükreyip dağdan dağa canavar dişinden Datanı kurtarma Sakarya'dan su içtik O çelik singülerle Yuvaları dağılmış bir avuç yummazlarla Eğilmez başımıza taş yaptık Hürriyeti zaten elle Kalbimize yazdık cumhuriyeti